Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, Almanya'da en çok konuşulan haberleri sizlere bu kanal üzerinden duyurmaya devam ediyoruz. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Romanya'nın sene sonuna kadar Schengen bölgesine dahil edilmesine destek vereceğini açıkladı. Romanyalı mevkidaşı Ciolacu ile görüşen Almanya Başbakanı, Romanya'nın sene sonuna kadar Schengen bölgesine tam üye olması için elinden gelen desteği vereceği sözünü verdi. Almanya Başbakanı Romanya'nın bu yöndeki büyük çabalarının onore edilmesi gerektiğini de vurguladı. Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen bölgesine girme yönündeki çabaları geçen yılın sonunda Avusturya'nın itirazına takılmıştı. Scholz yapılan toplantıda Avusturya'yı ima ederek ülkesinin Avrupa Birliği üyesi iki ülke olan Romanya ve Bulgaristan'a şüpheli bakan hükümetlerle bu konudaki müzakereleri sürdürdüğünü belirtti. Geçen ay Romanya Başbakanlığı koltuğuna oturan Ciolacu da Almanya'nın ülkesinin gerçek bir dostu olduğunu ortaya koyduğunu ifade etti. Romanya Başbakanı Alman mevkidaşıyla Avusturya'nın blokajının aşılması yönünde neler yapılacağı konusunu da ele aldıklarını ve bu tutumun Avrupa'nın birlik ve beraberliğini zayıflattığını savundu. Kısacası Alman askeri de talep ediyorlar. Şöyle ki Romanya Başbakanı Ciolacu diğer yandan Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaşa dikkat çekerek ülkesinde daimi Alman askeri varlığı bulunmasının iyi olacağını da dile getirdi. Litvanya'nın başkenti Vilnius'ta önümüzdeki hafta düzenlenecek NATO zirvesinden Doğu kanadının güçlenmesi yönünde ne tür beklentisi olduğu sorusu üzerine ise Romanya topraklarında daimi Alman askeri varlığı olması gerekli cevabını verdi. Almanya Başbakanı ile Romanya Başbakanı Ciolacu düzenlenen ortak basın toplantısı sonrası Ukrayna'ya yönelik Avrupa'dan verilen desteğe de değindi. Scholz, Kiev'e hızlı ve yoğun askeri desteğin önemini vurgulayarak öte yandan bu yardımların doğru kararlarla yapılması gerektiğine de işaret etti. Scholz ayrıca Ukrayna'ya desteğin muhtemelen yıllarca sürebileceği gerçeğinin dikkate alınması gerektiğini de vurguladı. Bakalım ilerleyen günlerde bu konuyla ilgili nasıl gelişmeler yaşanacak? Merak ettikleriniz varsa videonun altındaki yorum bölümüne yazarak bizlere iletebilirsiniz.